Kimler kırmızıyı seçiyorlarmış bakın. Gözü pek cesaretli, yaşamdan zevk alan kişiler. Maceraya tutkun kişiler. Bazen işe giriş sınavlarında soruyorlar, kırmızı araba mı istersin, siyah mı istersin, beyaz mı istersin? Kırmızı seçeni almıyorlar. Sen biraz maceracısın diyorlar. Siyah olursa sen ciddisin diyorlar. Peki, cesareti temsil eden, hırs sembolü, heyecan yaratan ve tansiyonu yükselten bir renk. Enerji ve canlılığı gösteriyor. Hatta zamanın nasıl geçtiğini de fark ettirmiyor. O nedenle gece kulüpleri kırmızıyı çok fazla tercih ediyorlar. Gidenler sürekli orada otursunlar, yesinler, içsinler, fatura yükselsin diye. Kahverengi dürüst, güvenilir, anlayışlı kişilerin tercih ettiği bir renk, ciddi bir renk. Giyenin fark edilmesini zorlaştırıyor. Yani ilk etapta dikkat çekiyorsunuz ama bir süre sonra sıradan oluyorsunuz. Konuşma isteği yaratıyor. O nedenle de talk show programlarında sunucu genelde kahverengiyi tercih ediyor. Halit Kıvanç'ın sıklıkla tercih ettiği renklerin başında geliyor kahverengi. Yeşil renk, hayatı hafife alan, dostluklara önem verenlerin rengi, sempatik, duygusal, uyumlu insanların tercih ettiği bir renk. Tek olumsuz tarafı hayatı biraz hafife alması. Dünya yansa umru değil. Doğa rengi olması, huzur vermesi önemli. Mavi, hanımlar çok seviyorlar maviyi. Neden dersiniz? Aslında fedakar, sadık, yardımlaşmayı seven, resmi ilişkiler kuranların rengi efendim. Polis arkadaşlarım maviyi niye tercih ettiklerini anladılar umarım. Nedir? Bir resmi ilişki var, bir efendim yardımlaşma var, yansıtıyor. Fedakarlık var. Sadakatin rengi, rahatlatıcı, motive edici bir renk. O nedenle bizim göz boncuklarımız mavi deniyor, tansiyonu düşürüyor. Felsefi düşünceye de meraklı maviyi sevenler. Bunun yanında turuncu var. Dikkat çekici, canlı bir renk, gururlu, kendi kendine yeten sosyal kişilerin tercih ettiği bir renk. Bulunduğu grubu çok fazla gösteriyor. Özellikle karayollarında çalışan işçilere biliyorsunuz giydiriliyor. 2 tane işçi çalışıyor ama siz onu 20 tane işçi gibi görüyorsunuz. Sarı, neşeli, rahat, riskten kaçan ancak fırsatlardan yararlanmayı bilen kişilerin tercih ettiği bir renk, yakınlaştırıcı.
Gri renk. Beyler çok tercih ederler. Gri rengi lütfen kullanırken çok düşünerek kullanın. Diplomatik ağır bir renk. Ciddi kişiliğe sahip insanlar bunu kullanıyor ama bir olumsuz tarafı var ki bencil kişiler daha fazla tercih ediyorlar. Gri rengi. Gri renk biliyorsunuz İngilizlerin şeyidir, rengidir, diplomatik bir renk. Yani hangi konuda çıkarına, hangi konuda değil anlayamazsınız. İçten pazarlıklı olma durumu vardır. Hani İngiliz siyaseti derler ya, ne sevincini gösterir, ne üzüntüsünü gösterir. O nedenle önemli. Yaratıcılığı öldürmesi de ayrı bir tarafı. Sadece maviye bakan açık griler tercih edilmeli veya koyu siyaha dönenler tercih edilmeli. Ya da kombin kullanmak gerekiyor. Mor da soylu bir renk. Bilinçaltında korkutuyor ama genelde kraliyet ailelerinin kullandığı renklerin başında geliyor. Son dönemde rahatlatıcı bir renk olması dolayısıyla erkekler de tercih ediyorlar eflatunu. Ancak titiz, bencil olma durumları da var dikkat ederseniz. Hanımların rengi pembe. Sevgiyi, yardımseverliği simgeliyor. Kıskançlığı olmayan neşeli insanların tercih ettiği renklerden birisi. Beyaz temizliği, saflığı simgeliyor. Yeni başlangıçlar, denge, beyazın simgeleri. Adil, dürüst, titiz ve ayrıntılara önem verenlerin tercih ettiği bir renk. Ben de güven duymanız için beyaz efendim gömlek giydim. Siyah giymemin nedeni de tabii ki gizemli olmak değil. Hakimiyet kurmak. Efendim, bu konuda ben de bir şeyler biliyorum deyip karşınıza geçebilmek. Konsantrasyonu sağlaması nedeniyle siyah çok renkle uyumludur. O nedenle kullanılır. Bizde hem efendim matem rengidir hem eğlence rengidir ve ciddiyeti gösterir. Genelde karışık renklerde beyaz ve siyah denge sağlayıcı, gri değiştirici, kahverengi bulunduğu rengi kötü hale getiren bir renk. O halde dikkat edilmesi gereken konular ne? Beden dili, işaret